Evet kıymetli izleyicilerim, Osman Öztekin'e Canım Vatanım gümbür gümbür devam ediyor. Yine çok değerli bir Samsunlu iş adamımız, Çarşambalı ve yıllarca gurbette emek vermiş, çalışmış ve yatırımlarını Türkiye'de, Samsun'da yapmış.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün de beraberdik. Birinci yılımızı otelimizin beraber pastamızı kestik.
Evet.
Ben 1975 doğumlu, Çarşamba'da doğdum. 1996 yılında yurt dışına, Almanya'ya gitmiş bir kardeşinizim. 2010 yılında Türkiye'ye döndüm ve oradaki yatırımlarımızı memleketimize getirdik. Bu marka altında bir yıl önce otelimizi açtık. 3 tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Tabii bu konuda eşime de çok teşekkür ediyorum. Çünkü yurt dışında da ben yine ticaretle uğraştım. Yani mücadele ettik, ticaret yaptık.
Zaten her başarılı erkeğin arkasında bir hanım vardır. Bu değişmez kuraldır.
Evet, evet. Kendisine de sizlerle beraber çok teşekkür ediyorum.
Var olsun.
Bir yıllık bir süreç içindeyiz şu anda. Tabii ki malum pandemi süreci yaşadık. Bize, ülkemize ve dünyanın meselesi olan bir pandemi süreci. Yaklaşık 2 aylık bir süreçti. Onu da atlattık inşallah. Yavaş yavaş normal bir döneme geçiyoruz.
Şükür olsun.
Bir yıl içinde biz burada ne yaptık? Bir yıl içinde biz burada çok güzel toplantılar yaptık. Ben öncelikle size otelimizi tanıtayım, müsaadeniz olursa.
Tabii ki.
Biz 36 odalı, 36 odalı, 4 tane suite odası olan, işte hamam, sauna, spa, 2 tane çok amaçlı salonları olan, bir tanesi 350 kişilik, bir tanesi 300 kişilik ve inşallah siz de gösterirsiniz otelimizin önünde yaklaşık 15-20 gün sonra 3 katlı güzellik merkezi bir yer açıyoruz. Denize sıfır bir oteliz zaten, gördüğünüz gibi. Samsun'da denize sıfır butik otel olarak 4 yıldızlı ilk oteliz.
Maşallah.
Şimdi tabii ki bilenler bilir, bilmeyenler için söylemek isterim. Biz 5 yıldızlı otel idik aslında ama şartlar bizim 60 oda olmamızı gerektiriyor. İşte havuz olması gerekiyor. Yani 5 yıldızlı otel olmak, çok lüks olmak ve lükslükle bir alakası olmayan bir şeydir. Bizi tercih ederlerse eğer, yurt dışındaki kardeşlerimizle söylüyorum.
Evet, şu anda bizi yurt dışından da
Ben de yurt dışından gelen gurbetçi bir kardeşinizim. Allah bize nasip etti, ülkemize döndük. İnşallah onlar da döner. Çünkü ben her zaman söylüyorum.
Oraya gitmek bir sıkıntıysa dönmek 5 sıkıntı. Yani oradan dönmek daha zordur.
Bilmeyenler bilmiyor, gurbetçi deyip geçiyorlar.
Evet, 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 evet.
Abisem neler çekiyorlar oradaki o insanların emeği, yüreği, vatan özlemi değil mi? Onlar da bir kısaca değinelim.
Vatan özlemi, evet. Oradaki insanlar vatanı da bilir, özlemi de bilir. Vatan hasretini bilir çünkü. Biz yıllarca vatanımız olmayarak gençliğim benim yurt dışına geçti. Yani orada benim gençliğim bitti. 20 yıl o topraklara ömrümüz orada geçti. Ama tabii ki nasiptir. Allah bizim rızkımızı orada yaratmış. Bu tabii ki hani bir cümle vardır ya, anlatılmaz yaşanır.
Yaşanır, evet.
Yani gelmelerini isterim. Çünkü niye? Yani şimdi buradan telefon açıyorsunuz. Tabii ki onlar da bizim turizmci kardeşlerimiz. Bir Antalya'ya gitmek yani bugün bir haftalık 8 bin lira, 10 bin lira gibi bir rakamlar konuşuluyor. Ama bizim burada ben direkt bunu söyleyebilirim yani 200 lira, 250 lira bizim normal odalarımız. Çift kişi 350-400 lira o civarda. Gelsinler, denizimize sıfırız zaten. Denizimize girilebiliyor.
Evet, o çok önemli.
Yukarıdan zaten gördünüz.
Hakikaten olağanüstü manzara.
Yukarıda, evet, yukarıdaki kataloglarımızı da size zaten vereceğiz. Oradan gösterirseniz.
Evet.
İşte aşağıdaki bizim spa merkezimiz vesaire. Yani burada çok güzel tatil yapabilecekleri bir yer. Alakartımız bizim akşam zaten burada alakartımız da var.
Evet.
Yani bu şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi beraber Allah razı olsun sizden de kahvaltımızı da yaptık. Birinci yılımız pastasını kestik.
Evet. İnşallah daha nice nice yıllara.
İnşallah.
Evet, Cemil Bilici gerçekten bir başarı öyküsü.
Evet.
Ve Avrupa'da yıllarca çalıştınız. Hedefler nedir bundan sonra? Projeler nedir?
Şimdi tabii ki bu Cemil Bilici değil. Biz İmamoğulları Grup aile şirketiyiz biz. Bizim esas işlerimizden, temel işlerimizden bir tanesi işte demir işi yapıyoruz. Uluslararası taşımacılık, ondan sonra ihracat işimiz var.
İhracat.
İnşaat, yapı market. Tabii ki bizim az önce yukarıda belirttik. Bizim cebimizde 1000 TL olduğu zaman da bize yetiyor. Yani siz de ne kadarsa biz de o kadar.
Evet.
Fazlası yanımızdaki insanları, çalışan insanlarımızı ne kadar çoğaltabilirsek biz ondan mutlu.
Ne kadar insanlara ekmek kapısı açılabiliyorsa.
Evet, biz ondan mutlu olmaya çalışıyoruz. Yani işte tabii ki pandemi sürecini az önce de söyledim, atlattık, onu da gördük. Biz burada devamlılığımızda inşaat, yine otel turizmle alakalı yine bir yatırımımız inşallah olacak. Enerjiyle alakalı bir yatırımımız düşünüyoruz.
O çok önemli enerji.
Çünkü niye? Enerji bugün şu anda günümüzde olması gereken bir iş olduğunu düşünüyorum. Enerjiyle alakalı da bizim bir projelerimiz var. Yani gücümüz yettiği kadar, yaşımız yettiği kadar, sıhhatimiz el verdiği kadar memleket için, memleket sevdalısı bir adamım çünkü ben.
Eyvallah.
Mesela gerçekten Tanırsınız gurbetçiler az çok. Vatansa bizim için gerisi teferruattır.
Evet. Evet. Bu çok önemli yani.
Yani ben milliyetçi adamım. Burada herhangi bir şey olması gerekiyorsa ben her zaman söylerim. Önce beni yazın derim. Çünkü şehrimize taş üstüne taş koymak herkese nasip olmaz.
Kesinlikle.
Allah bize nasip etti. Bu yatırımlar evet kolay bir yatırımlar değil, ciddi bir yatırımlar. İnşallah Allah bizi bunaltmaz. Hep beraber bu otelin, ben her zaman söylüyorum, yine de söylüyorum, bu otelin Samsun'a gelen misafirlere hayırlı olsun.
Evet.
Yani Samsun'a gelen misafirlerimiz, evet, Samsun'a gelen misafirlerimiz bizim güzel yerde konaklasınlar.
Dünyanın her tarafından gelen insanlara
Bizi de tercih etsinler, görsünler, dostlarımız eksiklerimizi söylesinler.
farkımızı görsünler.
Tabii biz onları artıya çevirelim. Yani biz butik bir oteliz, yine de söylüyorum ve butik otel olmamız hasebiyle de sıcak bir otelizdir. Büyük değil. Çünkü istediğiniz zaman bize ve kardeşlerimize, burada çalışan arkadaşlarımıza hemen ulaşabilirsiniz. Yani dediğim gibi yatırımlarımız tabii ki devam edecek. Çünkü Emirhan Bey en ufak benim oğlanı gördünüz, tanıdınız.
Evet. <laughs> En ufak <laughs> girişimci.
Evet, evet yani al gelsin yanıma.
Şöyle Emirhan'ı da alalım. Şöyle bir ekrandan Vatan TV'den milyonlar Almanya, Hollanda, Avusturya, Belçika görsün. Emirhan'cığım da.
Gelsin bakalım, Emirhan Bey de gelsin.
Gel bakayım Emirhan'cığım.
Emirhan da küçük bir yatırımcıdır burada.
Evet. Evet. Gel, gel.
Yine sahilde Emirhan Bey'in bisikletleri var.
Evet Emirhan'cığım. Sen neler yapıyorsun?
Ben bisiklet kiralıyorum. Yani babam bana 9 tane bisiklet aldı. Ben oradan para kazanıp sonra 3 tane daha bisiklet, elektrikli bisiklet aldım.
Maşallah. Şimdiden yani böyle <laughs> geleceğin büyük iş adamı olmaya namzetsin yani.
Babamın bana aldığı bisikletlerin parasını da ondan çıkarttım. Bilerek babam almadı ama ben verdim ona.
Maşallah, maşallah. Başarıların daim olsun.
Ve bu arada genç iş adamları da üye Emirhan.
Öyle mi? Aa, harika.
Tabii en küçük üye Emirhan Bey.
<laughs> Vallahi çok çok iyi maşallah.
Tabii tabii. Sağ olsun Savaş Bey. Emirhan'ı geldi buraya, üye yaptı. Tabii.
Savaş Gömeç.
Evet, Savaş Gömeç.
Evet, değerli dostumuz, arkadaşımız.
Evet, evet. Benim de çok sevdiğim bir kardeşim. Sağ olsun bizi burada açılışta yalnız bırakmadı ve biz burada bütün basın mensupları arkadaşlar, bütün milletvekilleri, abilerim ve bürokratlarım bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine tekrar tekrar buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsunlar. Buranın yapımında dahi yanımızda durdular. Bize yol gösterdiler. Yolumuzu açtılar. Ve bu hale, bu şekle kadar geldik. Dedim ya, 2500 kişiyle biz burayı açtık. Güzel de bir açılış yaptık. Bu konuda tekrar sizin aracılığıyla Savaş Bey'e de tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olsun.
Evet.
Savaş Gömeç çok değerli bir dostumuz.
Evet, evet, evet.
Şimdi pandemi dönemi bayağı bir etkiledi bütün ülkemiz, dünyada bir küresel kriz. İnşallah pandemiden sonra da daha yatırımlarımız olacak. Bu süreç içerisinde yine tedbirler, hijyene önem
Bizim için zaten otelde gezmişsinizdir, görmüşsünüzdür.
Evet.
Hijyen en başta gelen kriterimdir benim.
Evet.
Biraz Almancılık var ya. Onun için biz hemen bakanlıktan buradan yazılarımızı aldık. Ne gerekiyorsa her yere hijyenle alakalı gerekli olan bütün her şeyi koyduk, yerleştirdik ve 2 günde, 3 günde bizim otelimiz sürekli steril bir hale gelir. Ve bunlara önem veriyoruz. Sabahta kahvaltıda gördünüz, mecburen bizim açık büfemiz bitti.
Evet.
Dedim ya, dünyanın bir süreci, hep beraber atlatacağız.
Evet. Bu da gelir, bu da geçer.
Geçti, bu da geçecek inşallah. Biz sabırlı milletiz.
Evet.
Biz dayanıklı milletiz.
Allah'a şükürler olsun. Dünyada gerçekten örneğiz yani bu anlamda.
Evet, gerçekten öyleyiz yani.
Çok teşekkür ediyorum Cemil Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu hani bu da gelir bu da geçer dedik ya, bir türküyle bağlayalım böyle. Bu ara senin sesin de çok güzel demiş.
Eyvallah, buyurun.
Duydum. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım, bu da gelir bu da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir bu da geçer ağlama, bu da gelir bu da geçer ağlama. Biz bize yeteriz Türkiye'm. Evet, Vatan TV ekranlarından Osman Öztekin'le Canım Vatanım. Türkiye'yi karış karış dolaşmaya devam ediyor. Samsun'a geldiğinizde mutlaka uğrayacağınız bir yer. Atakum denizin tam kenarına sıfır nokta ve gerçekten gördüğünüz gibi tavazu, gönül insanı ve hakikaten yatırımını Türkiye'de yapıp insanlara iş kapısı, ekmek kapısı açan bir insan. Başarınız daim olsun diyorum Cemil Bey.
Çok teşekkür ederim. Geldiniz, bizi mutlu ettiniz. Her zaman bekliyoruz. Kahvemizi içtiniz artık. 40 yıllık hatırı var ona göre.
Evet. Eyvallah. İnşallah zaten burada böyle bir Osman Öztekin Türkü Gecesi de Allah nasip ederse sevenlerimiz de uzun zamandır da bu pandemiden dolayı zaten bir program da yapamadık.
40 yıl. Evet. İnşallah, inşallah, inşallah. Evet, evet, evet.
Ekranlardan bizi sevenlerimiz izliyorlar. Baş.
Bundan sonraki süreçte takdir milletimiz.
Evet.
Gelecekler, bizi görecekler. Biz hepsini bekliyoruz. Misafir olarak kabul ediyoruz. Özellikle gurbetçiler zaten şu anda yola çıktı. Evet.
Gurbetçiler, onlar bizim canımız.
Arkadaşlar hepinize çok selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Yoldan gelenler dikkat edin lütfen. Ben çok o yollardan geldim. Yatalım, uykumuz geldiği zaman da lütfen rica ediyorum. Vatan evet güzel bir şey ama dikkat etmekte fayda var. Özellikle Samsun'a geçecek olan arkadaşlarımızı misafir olarak bekliyoruz.